Evet, çekmeye başladık. Bütün evi çekiyoruz. Ürün gayet pratik, kullanışlı.
Bitmedi mi hala denemeniz?
Eski cihazımız da buydu.
Bitti mi?
Bakalım ne kadar pislik çekmiş.
Evet, şu anda bütün evi çektik.
Bütün ev çektik mi?
Evet. En son evi dün çekmiştik.
İçi bayağı doldu. Getir boşaltalım.
Dün akşam çekmiştik. Normal büyük süpürgeyle.
Dün çekmiş miydin evi?
Dün akşam çekmiştim. Nasıl çıkartıyorduk? Ne? Şuna mı basıyorum?
Hı, oradan çekiyorsun.
Şuna.
Yok yok, şu. Şu kırmızı düğmeye, evet, kırmızı düğmeyi aşağı doğru itekliyorsun.
Oldu mu? Açılmıyor. Hı, açıldı. Dün en son akşam çekmiştim.
10 dakikada çektiği bu değil mi?
Evet, 10 dakika içerisinde çektik. Çırpa çırpa temizlediği için bayağı çok şey yapmış, toz çıkarmış. Bu büyük ihtimal turbo başlığın
Bu Vestel S9000 modeli. S8500 değil ama. S8500'den farkı bataryası biraz daha güçlü, emiş gücü biraz daha güçlü olan bir model.
yanında yazıyor.
S9000. Bataryası da bu şekilde çıkıyor. Tut bir. Bataryası bu şekilde. Aynı şarjlı matkap gibi. Tekrar buraya da
25 voltluk bir şey.
takıyorsunuz.
Gayet güçlü bir bataryası var. Çekişi de gayet güzel.
Evet.
Standı var kendine göre.
Ürün bu şekilde. Biz memnun kaldık. Şu anda.
İlk çekimde. Yani dün akşam çekmeme rağmen bayağı ince toz çıkardı.
Alanlara hayırlı olsun. Çok güzel. Dün çekilmiş evimizden bu pislikleri çıkardı. Bayağı memnunuz.
Dün akşam.